Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi yedi numara on birinci sınıf coğrafya, doğal ve beşeri unsurların üretim, dağıtım ve tüketim üzerine etkisi testimizle birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal koşulların üretim faaliyetleri üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilir demiş. A. Kış aylarının ılık geçtiği yerlerde zeytin tarımının yapılması. B. Zeytin üretiminin artması sebebiyle zeytin tarımının yaygınlaşması. C. Nüfusun kalabalık olduğu yerlerde gıda tüketiminin fazla olması. D. Sanayi üretiminin fazla olduğu yerlerde iş gücü ihtiyacının fazla olması. E. Üretim tesislerinin yer seçiminde iş gücünün temin edildiği yerlerin tercih edilmesi. Arkadaşlar, soru köküne dikkat ederseniz doğal koşulların üretim faaliyetleri üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilebilir diyor. Yani e, nedir bu doğal koşullar üretimi etkileyen? İklim, yer şekilleri, su kaynakları ve bitki örtüsü gibi temel e, faktörler olması lazım. E, baktığımız zaman A şıkkında kış aylarının ılık geçtiği yerlerde zeytin tarımının yapılması diyor. Şimdi zeytin tarımı baktığınız zaman e, beşeri bir faaliyet gibi görünür. Ama bunu etkileyen faktör nedir? Kış aylarının ılık geçmesi. Dolayısıyla burada bir iklim e, ipucu var. Yani cevabımız Adana olacak iklime bağlı olarak. Diğerlerinde zaten e, tüketimin artması e, taleple ilgili bir durum. Yani beşeri bir konu. Nüfusun kalabalık olduğu yerlerde nüfus konusu yine e, talebi arttıracaktır. Bu da beşeri bir konu. E, sanayi üretiminin fazla olduğu yerlerde iş gücü, e, bu da yine üretim üzerinde etkili olan e, iş gücü beşeri bir faktör. Aynı şekilde üretim tesislerinin yer seçiminde iş gücünün temin edildiği yerlerin tercih edilebilmesi, bu da beşeri bir faktör. Cevabımız Adana dedik. İkinci soru. Numaralandırılarak verilen cümlelerden hangileri dağıtım faaliyetleriyle ilgilidir demiş. Türkiye'de ilkbahar yağışlarının gerçekleştiği dönemde süt üretiminde artış görülmektedir. iki. Yaz aylarında ise yağışların azalması ve sıcaklığın artmasına bağlı olarak süt üretimi azalmaktadır. üç. Sütün çabuk bozulabilir olması tüketim alanlarına hızlı ulaştırılmasını gerektirmektedir. dört. Bu sebeple süt üretiminin tüketim alanlarına yakın yerlerde yapılması daha uygundur demiş sorumuz. Verilen cümlelerden hangileri dağıtım faaliyetleriyle ilgilidir? Arkadaşlar şu üçüncü cümlede bakın dikkat ederseniz sütün çabuk bozulabilir olması tüketim alanlarına hızlı ulaştırılmasını gerektirmektedir diyor. Burada bir ulaştırma, ulaşım faaliyetinden bahsedildiği için dağıtım oluyor arkadaşlar. Dağıtım üretimle tüketimi birbirine bağlayan zincirdir diyebiliriz bu anlamda. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olmalı ikinci soruda. Geldik üçüncü sorumuza.
Yukarıda verilenlerden hangileri doğal koşulların tüketim faaliyetleri üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilir? Doğal koşulların tüketime etkisine bakacağız. bir. Güneydoğu Asya ülkelerinin iklim özellikleri çeltik tarım için elverişlidir. Bu yüzden pirinç üretimi fazladır. iki. Rize ve çevresinde iklim koşulları buğday üretimi için uygun değildir. Bu bölgede buğday yerine daha çok mısır üretilmektedir. üç. Çukurova üzerinde ekonomik değeri yüksek tarımsal ürünlerin üretilmesi sebebiyle buğday üretim alanları dardır. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman biz neyi arıyoruz? Doğal koşulların tüketimi etkilemesini arıyoruz. Baktığımız zaman birincide Güneydoğu Asya ülkelerinin iklim özellikleri çeltik tarım için elverişlidir. Bu yüzden pirinç tüketimi fazladır. Zaten burada tüketimin fazla olduğundan bahsediyor. Neden pirinç tüketimi fazlaymış? İklim koşulları pirince elverişli olduğu için çeltiğe. Çeltik pirincin işlenmemiş haline deniyor. Dolayısıyla bu var. İkinciye bakalım. Rize ve çevresinde iklim koşulları buğday üretimi için uygun değildir. Bu bölgede buğday yerine daha çok mısır tüketilmektedir. Yani buğday yetişmediği için demek ki mısır üretiliyor. İnsanlar da mısır tüketiyor. Dolayısıyla bu da var. Yani cevabımız bir ve iki C şıkkı olmalı dedik arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi üretim, tüketim ve dağıtımı etkileyen doğal faktörlerden biri değildir? Yerşekilleri, su kaynakları, iklim koşulları, bitki örtüsü, nüfus miktarı. Arkadaşlar <clears throat> şu dördünü demin saymıştık. İklim, yerşekilleri, su kaynakları ve bitki örtüsü e, üretimi etkileyen, tüketimi ve dağıtımı etkileyen doğal faktörlerdi. Ama nüfus beşeri faktördür arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi beşeri faaliyetlerin üretim faaliyetleri üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilebilir? A. Tropikal iklim bölgesi içerisinde muz tarımının yaygın olması. B. Sanayi devriminin zengin kömür ve demir yatakları çevresinde gerçekleşmesi. C. Kağıt sanayisinin orman alanları çevresinde gelişim göstermesi. D. İş gücünün ucuz olduğu ülkelerde sanayi üretiminin artış göstermesi. E. Güneşli gün sayısının fazla olduğu deniz kıyılarında turizm faaliyetlerinin gelişmesi. Şimdi arkadaşlar beşeri faaliyetlerin üretim tüketim üzerine etkisine baktığımız zaman nelerdir bunlar? Beşeri faktörler daha doğrusu.
Sermaye, iş gücü, ulaşım, teknolojik gelişmeler, pazar, iletişim, reklam, tanıtım, gelir, e, moda gibi bir takım faktörler aklımıza geliyor. E, bu yüzden baktığımız zaman D şıkkındaki iş gücünün ucuz olduğu ülkelerde sanayi üretiminin artış göstermesi. Örneğin Çin bunu yaptı. E, nüfusu kullanarak üretimi gerçekleştirdi. Dolayısıyla bu beşeri bir faktördür. Örneğin A şıkkına baktığınız zaman, yani cevabımız Denizli. A şıkkına baktığınız zaman e, tropikal iklim bölgesiyle muz üretimi, yani doğal faktör, iklim etkisi. B'de sanayi devrimi zengin kömür demir yataklarının olduğu bölgelerde e, olmaktadır diyor. Bu da e, yeraltı kaynakları ile ilgili bir şey. C'de arkadaşlar orman alanları, bu da yine kaynakla ilgili bir kavram. Ormanlar doğal e, unsurlardır çünkü. E şıkkındaysa güneşli gün sayısının fazla olduğu yerlerde turizmin gelişmesi. İklimle ilgili bir şey arkadaşlar bu da. Yani cevabımız Denizli dedik. Evet, altıncı sorudayız arkadaşlar. Verilenlerin hangileri dağıtım faaliyetleriyle ilgili bir durum değildir? Dağıtım neydi? Ee, üretilen ürünlerin tüketiciye ulaştırılmasıydı. Aradaki zincirdi. İşte kargo, nakliye şirketleri veya işte e, ulaşım alanında hizmet veren bütün e, faaliyetleri kapsar diyebiliriz dağıtım. E, baktığımız zaman bir, teknolojik gelişmeler sayesinde birim alandan alınan ürün miktarının artış göstermesi. Bunun dağıtımla bilgisi yok, üretimle ilgisi var arkadaşlar. O yüzden bir olmalı. İki, reklam ve pazarlama sektörlerinin gelişme göstermesi. Bu da tüketimle ilgili bir şey. İşte televizyon reklamları, internet reklamları, gazete reklamları vesaire tüketimi etkiler. Üçe baktığımız zaman okyanus aşırı olarak e, yapılan ticari faaliyetlerde deniz yolu ulaşımının ekonomik olması demiş. Ulaşımdan burada bahsediyor. Dağıtım var burada. E, dolayısıyla birçok ürün gemiyle e, ulaştırılıyor bazı yerlere. Dolayısıyla üç e, bunlardan biridir. O yüzden bir ve iki bunlardan biri değildir arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki, yani Ceyhan. Şimdi soru bankası e, e, cevap anahtarında şöyle bir şey var. B diyor. Burada bir düzeltme yapıyorum. E, cevap B değil arkadaşlar. Cevap Ceyhan, yani bir ve iki olmalı. Cevap anahtarında yanlışlık var. Tekrar e, buradan e, belirtiyorum. Altıncı sorunun cevabı Ceyhan olmalı. Cevap anahtarı Bursa diyor. Geldik yediye. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde insan etkisinden söz edilemez? Seracılık faaliyetleriyle kış aylarında sebze üretiminin yapılması.
Tarımsal üretim üzerinde tüketim faaliyetlerinin belirleyici olması. Balıkların göç yolları üzerinde bulunan boğazlarda balık çeşidinin fazla olması. Mısır ve pamuk üretiminin sulama imkanlarıyla artış göstermesi. Gıda tüketiminde reklamcılık faaliyetlerinin etkili olması. Ee, burada arkadaşlar baktığımız zaman A şıkkında insan etkisi var. Neden var? Çünkü sera e, doğal bir ortam değildir. İnsanların camdan ya da naylondan yaptığı e, yapay ortamlardır. B'ye baktığımız zaman tarımsal üretim üzerinde tüketim faaliyetlerinin belirleyici olması. Yani e, ne kadar çok ürün tüketirsek ona göre çiftçiler ürün yetiştiriyor. Mesela mısırın çok tüketildiği bir yerde işte e, üreticilerin mısıra yönelmesi gibi. Bu da var. Balıkların göç yolları üzerinde bulunan boğazlarda balık çeşidinin fazla olması. Balıkların göç etmesi, balıkların çeşitli olması veya işte e, göç yolları ya da boğazlar doğal oluşumlardır. Burada hiçbir beşeri e, ifade yok. O yüzden cevap C olmalı. Mısır ve pamuk üretiminin sulama imkanlarıyla artış göstermesi. Bakın sulama da beşeri bir faktör. İşte baraj yaparsınız, boru hattı döşersiniz. E, orada veya kuyu açarsınız, tarlanızı sularsınız. Bu beşeri bir durum. Gıda üretiminde, e, pardon tüketiminde reklamcılık faaliyetlerinin etkili olması. Demin söylemiştik. Yapılan her türlü reklam e, tüketimi arttırır. Bu da beşeri bir durumdur. Ceyhan doğru cevap olacak. Burada doğal bir durumdan bahsetmiş. sekiz. Aşağıda verilenlerin hangilerinin, hangisinin ülkemizde iç ticaretin gelişmesi üzerinde olumlu katkı yaptığı söylenemez demiş. Sanayi üretiminin artış göstermesi, ulaşım sistemlerinin gelişmesi, ekonomik gelişmişliğin sağlanması, ham madde ihracatı yapılması, hızlı nüfus artışı. Ee, arkadaşlar iç ticaret sadece ülke içerisinde yapılan ticarettir. Örneğin Ankara'dan işte Sivas'a ürün satmak ya da e, Edirne'den Hatay'a ürün satmak gibi. Ee, burada baktığımız zaman ham madde ihracatı diyor. İhracat e, dışarıya yaptığımız satımları ifade eder arkadaşlar. İthalat ise dışarıdan yaptığımız alımları ifade eder. Dolayısıyla iç ticaretle ilgili bir kavram değil bu. Cevabımız Denizli olmalı sekizinci soru. dokuz. Ülkemizde yaz turizmi faaliyetlerinin gelişmesi üzerinde aşağıdakilerin hangisinin etkisi daha fazladır demiş. Ulaşım sistemlerinin gelişmesi, tarım ürünlerine olan talebin artış göstermesi, madencilik faaliyetlerinin artış göstermesi, inşaat sektörünün e, gelişmesi, ekonomik çeşitliliğin sağlanması. Arkadaşlar e, öncelikle bir şeyden e, faydalanabilmemiz için oraya gitmemiz lazım. Yani bu da ulaşımla olan bir şeydir. E, dolayısıyla ülkemizde yapılan işte yollar, havaalanları, limanlar e, veya demir yolları e, bölgemize ulaşımı sağlamıştır. Dışarıdan işte turist çekmiştir ya da iç turisti oraya yönlendirmiştir. E, dolayısıyla burada bu sorunun cevabı Adana olacak ulaşımla ilgili. Geldik onuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi tüketim faaliyetlerinin üretim faaliyetlerine olan etkisine örnek olarak gösterilebilir demiş. Tüketimin üretime etkisi. Hazar Denizi'nden elde edilen doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması. Kuş gribinin yaşandığı dönemlerde beyaz et üretiminin azalması. Sebze üretiminin fazla olduğu yıllarda sebze fiyatlarının düşürülmesi. Kış aylarının uzun ve soğuk geçtiği yıllarda doğalgaz ithalatının artması. Kırmızı et tüketiminin yetersiz olduğu yıllarda canlı hayvan ithalatının artması demiş. Ee, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman A'da ne diyor? Hazar Denizi'nden elde edilen doğalgazın Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması. Burada e, bir dağıtım faaliyetinden bahsedilmiş. B'de ise kuş gribinin yaşandığı dönemlerde beyaz et üretiminin azalması. E, kuş gribi tavuklara, hindilere ya da işte e, kanatlı hayvanlara bulaşan bir hastalıktı. E, bunun yaşandığı dönemde Türkiye'de yumurta satışlarında veya işte beyaz et tüketiminde ciddi şekilde azalmalar oldu. İnsanlar bu ürünleri tüketmek istemediler, hastalık bulaşır diye. Dolayısıyla e, tüketim azaldığı için üretimleri de azalmış oldu. Yani aradığımız cevap bu. E, C'ye bakalım. Sebze üretiminin fazla olduğu yıllarda sebze fiyatlarının düşmesi. Bu tam tersi, üretimin e, tüketimi etkilemesi gibi bir durum diyebiliriz buna. E, kış aylarının uzun ve soğuk geçtiği yıllarda doğalgaz ithalatının artması. Şimdi burada e, belki hani kafanızda şöyle bir şey oluşabilir. Kış uzun ve soğuk geçince e, doğalgaz tüketmek zorundayım. E, bu da e, ithalatı arttırmış, yine hani tüketimi etkilemiş gibi düşünebilirsiniz ama burada şey ifadesi yok arkadaşlar. Doğalgaz daha çok üretilmiştir demiyor. Dışarıdan doğalgaz almışız. Üretilip üretilmediğini bilmiyoruz bu duruma bağlı olarak. Ee, kırmızı et üretiminin yetersiz olduğu yıllarda canlı hayvan e, ithalatının artması. Bu da yine e, kırmızı et üretiminden bahsediyor. Yani üretimin yetersiz olmasının tüketimi etkilemesi. Yani bizim aradığımız cevap Bursa'da var arkadaşlar. Kuş gribi doğru cevaptır. on bir.
Üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetleri ile ilgili olarak yukarıda verilenlerin hangileri doğrudur demiş. İletişim sistemlerinin gelişmesi dağıtım üzerinde etkili olmaktadır. Ulaşım sistemlerinin gelişmesi üretim faaliyetlerinde olumsuz etki yapmıştır. Günümüzde ulaşım faaliyetleri üzerinde doğal çevre koşulları etkili olmamaktadır. Arkadaşlar iki ve üç mümkün değil. Neden? Çünkü ulaşım sistemlerinin gelişmesi üretim faaliyetleri üzerinde olumsuz etki yapmaz. Ama burada yapmıştır diyor. Bu kabul edilemez. üçe bakalım. Günümüzde ulaşım faaliyetleri üzerinde doğal çevre koşulları etkili olmamaktadır diyor. Doğal çevre koşulları her dönemde etkili olur. Dağlık, kayalık alanlarda ulaşım problemdir her zaman. Bu da e, doğru değil. O yüzden doğru olan bir kalıyor. Yalnız Adana diyeceğiz bu soruya. Yalnız bir. on ikinci ve son sorumuz. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde gıda tüketiminin diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenir? Güneydoğu Asya, İskandinavya Yarımadası, Avustralya, Orta Asya, Kuzey Afrika. Arkadaşlar gıda tüketimi insan sayısıyla doğru orantılı olduğu için dünyada en çok nüfusun barındığı bölge Güneydoğu Asya'dır. Hindistan, Çin, Endonezya, Malezya gibi işte bölgeler. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır bu soruda. Evet, e, Ramazanınız mübarek olsun. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.